İyi akşamlar. İyi akşamlar Serdar. Hayırdır, ne iş buralarda?
İyi akşamlar İrfan abi. Sadık amcayı bekliyorum da.
Ha, çıkar birazdan. Sizin dönüşle mevzular biraz karıştıydı. Ne yaptınız?
İyi akşamlar.
Neyse, <laughs> hadi kaçtım ben. İyi akşamlar müdürüm.
İyi akşamlar.
Ha, aynı yere gidiyoruz zaten, gel bakalım.
Sadık amca, biraz konuşabilir miyiz?
Serdar, senin için hakkında hayırlısı olsun. Ama evlenmek, boşanmak bunlar çocuk oyuncağı işler değil biliyorsun. Bundan sonra adımlarını dikkatli atarsın, kimsenin canını yakmaz, vebal almazsın. Hala çok kızgınım sana.
Kızmayın artık bana Sadık amca, lütfen. E neler yaşadığımı anlattım size yurt dışında.
Bak Serdar, dönüşte görüştüğünüzü biliyorum. Kızım hastalığını daha yeni atlattı. Onu üzecek, mutsuz edecek hiçbir şeye izin vermem. Bu sen de olsan.
Heh, işte o yüzden ben bu konuyu çok düşündüm. Dönüşte ben de artık mutlu olmak istiyoruz Sadık amca. Eğer sizin de müsaadeniz olursa biz dönüşte...
Hayır, benim iznim yok.
Ama Sadık amca...
Serdar, bu konuşmayı aramızda geçmemiş sayalım.
Sadık amca, size karşı saygısızlık etmek istemem. Ama dönüşte ben. Biz birbirimizi çok seviyoruz Sadık amca. Ve siz isteseniz de istemeseniz de ben yarın akşam çiçeğimi, çikolatamı alıp Allah'ın emri demek için kapınızı çalacağım. Artık nasıl buyur edeceğiniz size kalmış. İyi akşamlar.
Eğer böyle bir olay gerçekten yaşandıysa neden bu zamana kadar konuşulmadı? Annem niye bunun peşine düşmedi? Babası kim? Canına kıyacak noktaya geldiğine göre unutamadığı bir anı olmalı bu. Uğursuz bir hatıra demek ki.
Somer halamın dediğine göre yıllar önceki bir dedikodudan ibaret bu. Yani neyin ne kadar doğru ya da yanlış olduğunu bilmiyoruz.
Annem dün gece seninle balkonda dedikodu yapmıyordu herhalde Türkan. Ayrıca ben babamla konuştum. Bu bebekten pek bir haberi yok anladığım kadarıyla.
Ondan önceki bir hikaye ya bu.
Demek ki benim annem onca yıl bunu belli etmeyerek, kimseye söylemeyerek içinde yaşamış bu sır. Fakat neden şimdi gün yüzüne çıktı? Ben bunu anlayamıyorum. <clears throat>
Çorbaya tuz atmadın değil mi? Ben attım çünkü.
Yok atmadım atmadım. Karabiber koyayım mı ben ona?
Yok yok, çocuklar da yiyecek, ağzı yanmasın.
Anne sen ne yapıyorsun orada? Yapıyorduk biz, getireceğiz.
Ben neyim oğlum bu evde? Biblo muyum? Kenarda duracak halim yok herhalde. Bir bakayım şuna. Çok pişirmeyin oğlum. Kurur sonra hiçbir işe yaramaz.
Mühürlüyorum.
Kurumuş.
E kurumuş bunlar Somer. Ben dedim sana kurutacaksın diye.
Oo sen de mi Brutus ya?
Dur dur altını kısalım.
Ama böyle karışacaksınız olmaz ki Türkan.
Tamam ver ben şunları tabaklara koyayım.
Türkan sen çorbanla ilgilenir misin? Taşıyacak.
Ya sen iki dakika karıştırsan çorbayı görmüyor musun? Etleri koyuyorum tabağa.
Türkan biz pilav yapacaktık. Unuttuk. Annem söylenecek şimdi ya.
Ay eyvah. Pirinç. Pirinç.
Hadi bakalım önce hanginiz bitirecek? Defne ne renk lazım sana? Hadi bakalım. Sen de devam, dolabı bitirelim.
Nereye gömdün?
Zeytinliğe.
Bir gören olmadı değil mi?
Yok anne, ben tektim.
Emin misin Adnan? İşçilerden bir gören, işiten olmuştur muhakkak.
Merak etme. Ağzına bezi basınca sesi soluğu hepten kesildi.
Durduk yere günah soktu hepimizi.
Hem de nasıl. Bana sorsan Rüçhan'ı da gömmek gerekirdi bebesiyle beraber ama neyse.
Sen bizi mi dinliyordun? Git, git çabuk üstünü değiştir. Sütün akmış yine, baban gelmek üzeredir.
Bu yemek nerede kaldı? Bir çıkamadılar mutfaktan. Somer! Oğlum hadi, çocuklar öldü açlıktan.
Geliyoruz.
Kızlar, hadi sofraya geçelim biz. Sonra devam ederiz. Hadi bakalım. Buraya gelsen bu tarafa, bu tarafa ikiniz de böyle, biriniz öyle. Gel bakalım sen de böyle. Bravo.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.